Çilek Baharı. Vurkaç Jack. Bu sabah gazetede bu iki kelimeyi gördüğüm anda geçmişe dönüverdim. Neredeyse günü gününe tam sekiz yıl öncesine. Bir keresinde bu iş hala sürerken ulusal bir televizyon kanalına çıkmıştım. Walter Cronkite'ın programıydı. Muhabirin arkasında koşturan telaşlı bir surattan ibarettim. Ama ailem beni hemen tanımıştı. Beni şehirler arası telefonla aradılar. Babam benden durumun bir tahlilini istedi. Açık sözlü ve sevecen bir adamdı. Annem sadece eve dönmemi istiyordu. Ama eve gitmek istemiyordum. Büyülenmiş gibiydim. O sisli çilek baharı ve sekiz yıl önce hunharca işlenen cinayetin gölgesi beni büyülemişti. Vurkaç Jack'in gölgesi. New England'da buna çilek baharı diyorlar. Nedenini kimse bilmiyor. Sadece şehrin yaşlı sakinlerinin kullandığı bir ifade. sekiz veya on yılda bir olurmuş. O özel çilek baharında New Sharon Öğretmen Yüksekokulu'nda olanlar. Belki o olaylar da bir döngü içindedir. Ama döngüyü anlayan olduysa bile şu güne kadar kimse açıklamadı. New Sharon'da çilek baharı on altı Mart bin dokuz yüz altmış sekizde başladı. O gün son yirmi yılın en soğuk kışı yaşandı. Yağmur yağıyordu ve otuz kilometre uzaktaki denizin kokusu duyulabiliyordu. Bazı yerlerde yetmiş santim bulan karlar erimeye başlamıştı ve kampüsün içindeki yollar sulu karla kaplıydı. Kış karnavalında kardan yapılan heykeller iki ay boyunca sıfırın altı soğuklarda sapasağlam kalmışlardı. Onlar da nihayet gevşemeye ve sarkmaya başlıyorlardı. Öğrenci derneği önündeki Lyndon Johnson'ın karikatür heykeli gözyaşları dökerek eriyordu. Preschner binasının önündeki güvercin heykelinin donmuş tüyleri dökülünce çeşitli yerlerinden kontrplak iskeleti açığa çıkmıştı. Geceyle birlikte bastıran sis sessizce kampüsün yollarında ilerliyordu. Ağaçlıklı yoldaki çamlar bu sis bulutunun üstünde sayı sayan parmaklar gibi yükselmişti. Sis bir sigara dumanı gibi yavaşça iç savaş toplarının yanındaki küçük köprünün altından süzülüyordu. Manzara tuhaf bir şekilde büyüleyiciydi. Buraya yabancı olan biri değirmenin müzik sesiyle gümbürdeyen aydınlığından çıkınca diri kış havasını hissetmeyi ve yıldızları görmeyi umardı. Ama birden kendini sis bulutunun sessizliği içinde bulur, sadece ayak seslerini ve yol kenarındaki oluklardan damlayan su şıpırtısını duyardı. İnsan burada Gollum ya da Frodo ile Sam'in yanından hızla geçeceğini düşünüyordu.
Arkasını döndüğünde de değirmen kaybolacak, yerini bozkır ve porsuk ağaçları, belki parlayan bir yüzük alacaktı. O yıl her yerde Love is Blue çalardı. Hey Jude ve Scarborough Fair şarkılarının çalınmadığı an yoktu. O gece saat on biri on geçe John Dancy adındaki bir birinci sınıf öğrencisi sis bulutu içinde yatakhanesine giderken çığlık attı. Elindeki kitapları hayvan bilimleri otoparkının gölgede kalan bir köşesinde yatan ölü bir kızın bacakları arasına düşürdü. Kızın boğazı bir kulağından diğerine kadar kesilmişti. Ama gözleri açıktı ve sanki hayatının esprisini yapmış gibi parlıyordu. Anadalı eğitim, yan dalı hitap becerisi olan Dancy ard arda çığlıkları bastı. Ertesi gün bulutlu ve kasvetliydi. Sınıflara giderken hepimiz aynı soruyu soruyorduk. Kim? Neden? Acaba katili ne zaman yakalarlar? O kızı tanıyor muyduk? Evet, onunla resim dersine giriyordum. Evet, geçen dönem sınıf arkadaşlarımdan biri onunla çıkıyordu. Evet, bir gün değirmende benden ateş istemişti. Bitişik masadaydı. Evet, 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 evet. Tabii. Onu hepimiz tanıyorduk. Adı Gail Kerman'dı ve anadalı resimdi. Nine gözlüğü takardı ve güzel bir vücudu vardı. Sevilen bir kızdı ama oda arkadaşları ondan nefret ederdi. Her ne kadar önüne gelenle yatan bir kız olsa da dışarılarda pek görünmezdi. Çirkin ama şirindi. Ender gülümsese ve az konuşsa da hayat dolu bir kızdı. Hamileydi. Lösemi atlatmıştı. Erkek sevgilisi tarafından öldürülen bir lezbiyendi. Çilek baharıydı. on yedi Mart sabahıydı ve hepimiz Gail Kerman'ı tanıyorduk. Altı eyalet polisi arabası kampüse girmiş, çoğu Kerman'ın kaldığı Judith Franklin binasının önüne park etmişti. Saat ondaki dersime gitmek için oradan geçerken benden öğrenci kimliğimi göstermemi istediler. Uyanıklık yaptım. Onlara köpek dişlerimin görünmediği kimliğimi gösterdim. "Bıçak taşıyor musunuz?" diye sordu polis memuru. Üstümdeki en öldürücü şeyin tavşan ayağı anahtarlığım olduğunu söyledikten sonra "Gail Kerman'la mı ilgili?" diye sordum. "Bunu neden sordunuz?" dedi polis memuru. Böylece derse beş dakika geç kaldım. Mevsim çilek baharıydı. O gece hiç kimse yarı akademik yarı fantastik kampüste tek başına dolaşmadı. Sis yine bastırmıştı. Deniz kokuyordu. Sessizdi ve yoğundu.
Akşam dokuz sularında yediden beri Milton'la ilgili yazdığım bir ödev üstünde kafa patlatırken oda arkadaşım heyecanla içeriye girdi. "Onu yakaladılar," dedi. "Değirmendeyken duydum." "Kimden?" "Bilmiyorum, birinden işte. Sevgilisi öldürmüş. Oğlanın adı Carl Amalara." Arkama yaslandım. Hem rahatlamış hem de hayal kırıklığına uğramıştım. Böyle bir isim haberin doğru olduğunu gösteriyordu. Menfur bir tutku cinayeti. Pekala, dedim. İyi olmuş. Oda arkadaşım haberi koridordaki herkese yaymak için dışarı çıktı. Milton yazımı bir kere daha okudum. Ne anlatmaya çalıştığımı kestiremeyince sayfayı yırtıp baştan başladım. Ertesi gün gazetelerde bu haber vardı. Amalara'nın bir fotoğrafını basmışlardı. Muhtemelen liseden mezun olurken çekilen bu resim esmer, kara gözlü, burnu çiçek bozuğu olan üzgün bakışlı bir oğlanı gösteriyordu. Henüz itiraf etmemişti ama aleyhinde çok sağlam deliller vardı. O ve Gail Kerman son bir ay içinde çok sık atışmışlar ve bir hafta önce ayrılmışlardı. Amalara'nın oda arkadaşı onun çok mutsuz olduğunu söylemişti. Yatağının altındaki bir sandıkta polisler on beş santim uzunluğunda bir bıçakla kızın makasla doğranmış resmini bulmuşlardı. Gazetede Amalara'nınkinin yanında bir de Gail Kerman'ın resmi vardı. Bu silik fotoğrafta bir köpek, bir bahçe süsü flamingo ve soluk sarı saçlı, gözlüklü bir kız görünüyordu. Kızın yüzünde huzursuz bir gülümseme vardı ve gözlerini kısmıştı. Bir eli köpeğinin başındaydı. Demek ki doğruydu. Doğru olmalıydı. O gece sis yine bastırdı ve sessizce her yana yayıldı. Yürüyüşe çıktım. Başım ağrıyordu. Biraz temiz hava almak istemiştim. Yavaş yavaş karları eriterek geçmiş yılın çimlerini parçalar halinde yüzeye çıkaran ilkbaharın ıslak, sisli havasını soluyordum. Benim hatırladığım en güzel gecelerden biriydi. Sokak lambalarının haleli ışığı altında yanından geçtiğim insanlar mırıldanan gölgelerden ibaretti. Hepsi de el ele tutuşmuş sevgililere benziyordu. Eriyen karlar akıp gidiyor, her karanlık rögardan denizin sesi yükseliyordu. Artık geri çekilen karanlık kış denizinin sesi. Yürüyüşüm gece yarısına kadar sürdü. O süre içinde pek çok gölgenin yanından geçtim. Ayak sesleri işittim. O gölgelerden birinin daha sonra Vurkaç Jack olarak tanınacak adama ait olmadığını kim söyleyebilirdi ki? Ben söyleyemezdim. Çünkü pek çok gölgenin yanından geçtim. Ama o sis içinde hiçbir yüz görmedim.
Ertesi sabah beni koridordaki yaygara uyandırdı. Ellerimle saçlarımı düzeltip kurumuş dilimi damağıma sürerek kimi askere alıyorlar diye öğrenmek için odadan çıktım. "Birini daha bulmuş," dedi öğrencilerden biri heyecan içinde. "Onu bırakmak zorunda kaldılar." "Kimi?" "Amalara'yı," dedi başka biri. "O sırada hapishanedeydi." "Hangi sırada?" diye sordum sabırla. Er geç ne olduğunu öğrenecektim. Bundan şüphem yoktu. "O herif dün gece başka birini öldürmüş. Şimdi deli gibi o şeyi arıyorlar." "Neyi arıyorlar?" "Kızın kafasını. Onu öldüren kişi kızın kafasını götürmüş." New Sharon büyük bir okul değil. O zamanlar daha da küçüktü. Halkla ilişkiler çalışanlarının sempatiyle mahalle mektebi diye söz ettikleri kuruluşlardan biriydi. O günlerde okuldaki gerçekten de küçük bir topluluktu. Herkesi az biraz tanır, hiç değilse bir baş selamı verirdin. Gail Kerman o tip bir kızdı. Onu tanıdık bulup bir baş selamı verirdin o kadar. Ama Ann Bray'i hepimiz tanırdık. Önceki yıl New England Güzellik Yarışması'nın yetenek ayağında ucu alevli bir asayı Hey Look Me Over parçasının melodisine uygun bir şekilde çevirerek ikincilik ödülünü kazanmıştı. Kafalıydı da. Öldüğü güne kadar okul gazetesinin siyasi karikatürler ve ağdalı mektuplarla dolu haftalık bir şeydi, editörlüğünü yapmış, öğrenci tiyatro kolunda çalışmıştı ve Vatani Görev Kızlar Birliği New Sharon Şubesi Başkanıydı. Birinci sınıftayken içimin fokur fokur kaynadığı sıralarda gazeteye bir yazı göndermiş ve Anne'e çıkma teklif etmiştim. Her iki başvurum da reddedilmişti. Ve şimdi Anne ölmüştü. Başına gelen ölümden de beterdi. Herkes gibi öğleden sonra derslerime giderken tanıdığım insanlara başımla selam verip yüzlerini dikkatle inceleyişimi affettirmek için abartılı bir şekilde "Merhaba" dedim. Onlar da benim yüzümü inceliyorlardı. Aramızda karanlık biri vardı. Ağaçlık yolda, jimnastik salonunun arkasındaki bahçede, yüz yıllık meşe ağaçlarının etrafında dolanan kampüs yolları kadar karanlıktı. İnce sisin ardında görünen kocaman iç savaş topları kadar karanlıktı. Birbirimizin yüzüne bakıyor, bunlardan birinin ardındaki karanlığı tespit etmeye çalışıyorduk. Bu defa polis kimseyi tutuklamadı. Sisli ilkbaharın on sekizinci, on dokuzuncu ve yirminci gecelerinde mavi üniformalı polisler kampüste devriye gezdiler. Projektörlerle karanlıkta kalmış köşeleri aydınlattılar. Okul yönetimi saat dokuzdan sonra dışarıya çıkma yasağı getirdi. Tate Mezunlar Binası'nın kuzeyindeki çalılıklarda sevişen şapşal bir çift polis tarafından yakalanıp karakola götürüldü ve üç saat boyunca acımasızca sorguya çekildi.
Ayın yirmisinde Gail Kerman'ın cesedinin bulunduğu otoparkta baygın halde bir oğlan bulununca yersiz bir telaşa kapıldılar. Kampüs polislerinden biri onu devriye arabasının arkasına yatırmış, nabzı atıyor mu diye kontrol etmeden yüzünü bir şehir haritasıyla örtüp delice inleyen sirenlerini açarak çocuğu ıssız kampüsten yerel hastaneye götürmüş. Yolun yarısındayken arka koltuktaki ceset doğrulup "Ben neredeyim?" diye sorunca polis bir çığlık atıp yoldan çıkmış. Meğer o ceset Donald Morris adındaki bir öğrenciymiş. Oğlan son iki gününü şiddetli bir griple yatakta geçirmiş. O yıl Asya gribi vardı sanırım. Hatırlamıyorum. Her neyse, bir kase çorba içmek için değirmene giderken yolda bayılıp kalmış. Havalar ısınmaya devam etti. Ama bulutluydu. Öğrenciler çok çabuk dağılan ve hemen yine oluşan küçük gruplar halinde toplanıyorlardı. Çok uzun süre aynı yüzlere bakınca insan onlar hakkında tuhaf şeyler düşünmeye başlıyordu. Ve kampüsün bir ucundan diğerine yayılan dedikodular neredeyse ışık hızına yaklaşmıştı. Çok sevilen bir tarih öğretmeninin küçük köprünün altında kahkahalar atıp ağladığı duyulmuştu. Gail Kerman hayvan bilimleri otoparkına kendi kanıyla iki kelimelik şifreli bir mesaj bırakmıştı. Her iki cinayet de siyasi cinayetlerdi ve savaş karşıtı öğrenci örgütünün bir dalı tarafından savaşı protesto etmek için işlenmişlerdi. Gerçekten gülünç bir iddiaydı. New Sharon savaş karşıtı öğrenci örgütünün sadece yedi üyesi vardı ve ne kadar küçük olursa olsun bunun bir dalı olsaydı bütün örgüt çökerdi. Bu dedikodu kampüsün sağcılarının daha da fena bir yorumda bulunmasına neden oldu. Dış mihraklar. Böylece o tuhaf sıcak günlerde hepimiz gözümüzü dört açtık. Daima kaypak davranan basın, katilimizin karındeşen Jack'e olan benzerliğini göz ardı etti ve ta bin sekiz yüz on dokuzdaki bir olayla benzerliğini öne çıkardı. Enbray, en yakın kaldırıma dört metre uzaklıktaki ıslak bir toprak patikada bulunmuştu. Ama hiç ayak izi yoktu. Kendisinin bile. Esrarengiz olaylara tutkuyla yaklaşan bir muhabir, katil Vurkaç Jack'e Bristol'lü Doktor John Hawkins adını taktı. Bu doktor beş karısını tuhaf ilaç karışımlarıyla öldürmüştü. Muhtemelen o ıslak patikada hiç iz kalmadığı için bu isim tuttu. Ayın yirmi birinde yine yağmur yağdı ve hem ağaçlıklı yol hem de avlu bataklık haline geldi. Polisler aramıza sivil kıyafetli dedektifler getireceklerini bildirip devriye arabalarının yarısını götürdüler. Kampüs gazetesi biraz tutarsızlık içerse de son derece öfkeli bir yazıyla bu durumu protesto etti. Öne sürdükleri iddiaya göre öğrenci kılığında onca polis olunca dışarıdan sızan tehlikeli birini polislerden ayırmak mümkün olmayacaktı.
Alacakaranlıkla birlikte sis de indi. Ağaçlıklı yolları ve binaları neredeyse saygılı bir şekilde örttü. Sis yumuşaktı. Hayal gibiydi. Ama aynı zamanda amansız ve korkutucuydu. Vurkaçek erkekti. Bundan kimsenin kuşkusu yoktu. Ama sis onun suç ortağıydı ve dişiydi. Ya da bana öyle geliyordu. Sanki küçük okulumuz onların arasında kalmış, çılgın aşıklar kucaklaşırken araya sıkışmış, kanla sulanmış evliliklerinin bir parçası olmuştu. Bastıran karanlıkta ışıklar bir bir yanarken oturup bir sigara içtim. Acaba cinayetler artık bitmiş miydi? Oda arkadaşım içeri girip kapıyı sessizce kapadı. Yakında kar yağacak, dedi. Dönüp ona baktım. Radyoda mı duydun? Hayır, dedi. Hava raporlarına ne gerek var ki? Çilek baharını hiç duymadın mı? Belki duymuşumdur, dedim. Çok eskiden. Bunu ninelerimiz söylerdi değil mi? Yanıma gelip dikildi ve dışarıdaki karanlığa baktı. Çilek baharı pastırma yazı gibi bir şeydir, dedi. Ama çok daha ender görülür. Ülkenin bu taraflarında iki üç yılda bir sağlam bir pastırma yazı olur. Oysa şu anda hüküm süren hava sadece sekiz on yılda bir görülür. Tıpkı pastırma yazının sahte bir yaz oluşu gibi bu da sahte bir ilkbahardır. Benim anneannem çilek baharının çok şiddetli bir kışın habercisi olduğunu söylerdi. Bu sahte ilkbahar ne kadar uzun sürerse kış da o kadar şiddetli olurmuş. Halk masalları, dedim. Tek kelimesine bile inanma. Ona döndüm. Ama çok gerginim. Ya sen? Bana gülümseyerek baktı ve pencere kenarında duran açık paketimden bir sigara arakladı. Sen ve benden başka herkesten kuşkulanıyorum, dedi. Sonra gülümsemesi biraz soldu. Bazen senden bile. Kantine gidip bilardo oynamaya var mısın? Birasına. Gelecek hafta trigonometri sınavım var. Burada kalıp ders çalışacağım. Arkadaşım gittikten sonra uzun bir süre sadece pencereden dışarıya bakabildim. Kitabımı açıp çalışmaya başladıktan sonra bile bir yanım hala dışarıdaydı. Karanlık bir şeyin hüküm sürdüğü gölgelerin içinde yürüyordu. O gece Adele Parkins öldürüldü. Altı polis arabası ve on yedi öğrenci görünümlü sivil polis, bunlardan sekizi kadındı ve ta Boston'dan gelmişlerdi, kampüste devriye geziyordu. Ama Vurkaçek yine de onu öldürmüştü. Ve o sahte, yalancı ilkbahar ona yardım etmişti.
Adele'i öldürdükten sonra bin dokuz yüz altmış dört model Dodge marka otomobilinin direksiyonuna oturtmuştu. Ertesi sabah kadının bir parçası arka koltukta, bir parçası bagajda bulunmuştu. Ve otomobilin ön camına kanla yazılmış, bu defa söylenti değil gerçekti, iki kelime vardı. H, H. Bunun üzerine kampüs hafiften delirir gibi oldu. Hepimiz Adele Parkins'i tanıyorduk. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Değirmenin en işlek saatleri olan altı ile on bir arası çalışan bezgin görünümlü isimsiz kadınlardan biriydi. Değirmen o saatlerde yolun karşısındaki kütüphanede çalışmalarına ara veren hamburger manyağı öğrencilerle dolup taşardı. Hayatının son üç sisli gecesi nispeten kolay geçmiş olmalıydı. Dışarı çıkma yasağı kesin bir şekilde uygulandığından saat dokuzdan sonra değirmende sadece acıkmış polislerle neşeli hizmetliler kalıyordu. Binaların boş oluşu devamlı huysuzluk çıkaran hizmetlileri de bayağı yatıştırmıştı. Anlatacak pek bir şey kalmadı. Çileden çıkmış, eli kolu bağlı haldeki polisler Hanson Gray adındaki masum bir eşcinsel olan sosyoloji öğrencisini tutukladılar. Oğlan cinayetlerin işlendiği geceleri nerede geçirdiğini hatırlamıyordu. Onu suçladılar. Ön duruşmaya çıkardılar. Ama Çilek Baharı'nın o son korkunç gecesinde Marsha Curran öldürüldükten sonra alelacele memleketi olan New Hampshire'a postaladılar. Marsha'nın neden tek başına dışarıda olduğuna kimse akıl sır erdiremedi. Üç kızla birlikte şehirdeki bir dairede kalan şişman, hazin bir şirinliği olan bir kızdı. Kampüse Vurkaç Jack gibi sessizce ve kolayca girebilmişti. Onu oraya getiren şey neydi? Belki de ihtiyaç duyduğu şey tıpkı katilinki gibi bastırılamayan ve anlaması imkansız bir şeydi. Belki de o sıcak geceyle, sıcak sisle, deniz kokusuyla ve buz gibi bıçakla tutkulu bir aşk yaşamak istemişti. Bu olay yirmi üçündeydi. yirmi dördünde okul rektörü ilkbahar tatilinin bir hafta öne alındığını duyurunca bizler neşe içinde değil, fırtına öncesi ürkmüş bir koyun sürüsü gibi dağıldık. Kampüsü polislere ve karanlık bir hayalete bıraktık. Benim kendi arabam vardı. Yanıma şehre giden altı kişiyi aldım. Valizleri zar zor sığdırdık. Hoş bir yolculuk değildi. Vurkaç Jack pekala aramızdan biri olabilirdi.
O gece sıcaklık on beş derece birden düştü ve bütün Kuzey New England bölgesi önce sulu karla başlayıp sonra kar fırtınasına dönüşen sert bir kuzey rüzgarına maruz kaldı. Her zamanki gibi kar kürerken kalp krizi geçirenler oldu. Sonra sihirli bir değnek değmiş gibi Nisan ayı geldi. Temiz sağanak yağmurlar ve yıldızlı geceler. O döneme Çilek Baharı dediler. Kim bilir nedendi. Ama sadece sekiz on yılda bir görülen sahte ve habis bir zamandı. Vurkaçek sisle beraber kampüsten ayrıldı. Haziran başı geldiğinde artık kampüs sohbetleri askere alınmayı protesto ile ilgiliydi. Tanınmış bir napalm imalatçısı işe alacağı kimselerle görüşürken kapısının önünde yapılan gösteri gündemdeydi. Haziran olduğunda artık Vurkaçek konusuna hiç kimse girmiyordu. En azından yüksek sesle. Sanırım bunu devamlı düşünüp gizemi çözmek için kafa yoranlar da olmuştur. Ben o yıl mezun oldum ve ertesi yıl evlendim. Yerel bir yayın evinde işe girdim. bin dokuz yüz yetmiş birde oğlum doğdu. Şimdi neredeyse okula başlayacak yaşta. Benim gözlerimi karımın ağzına almış. İyi, sorgulayan bir çocuk. Derken bugünün gazetesini okudum. Tabii, zamanın geldiğini biliyordum. Dün sabah kalktığımda eriyen karların oluklardan akarken çıkardığı esrarengiz sesi duyup en yakın sahile on beş kilometre uzaktaki ön verandamda tuzlu deniz kokusunu aldığım anda anlamıştım. Dün gece işten eve dönerken her yanı sarmaya başlayan siste farlarımı açmak zorunda kaldığımda çilek baharının bir kez daha geldiğini biliyordum. Bu sabah gazetede New Sharon kampüsünde iç savaş toplarının yakınında bir yerde bir kızın öldürüldüğü yazıyordu. Dün gece erimekte olan bir kar yığınında bulunmuştu. Kızın bütün bedeni orada değildi. Karım çok üzgün. Dün gece nerede olduğumu sordu. Söyleyemem çünkü hatırlamıyorum. İşten eve gelmek için yola çıktığımı, bastıran sis içinde önümü görebilmek için farlarımı yaktığımı hatırlıyorum. Ama hepsi bu kadar. Başım ağrıdığı için temiz hava almaya yürüyüşe çıktığım o sisli geceyi ve hiçbir şekli olmayan o hoş gölgelerin içinden geçişimi düşünüyorum. Ve arabamın bagajını düşünüyorum. Neden bagaj kapağını açmaya korktuğumu merak ediyorum. Ben bunu yazdığım sırada karımın bitişik odada ağladığını duyabiliyorum. Dün geceyi başka bir kadınla geçirdiğimi sanıyor. Of Tanrım. Ben de öyle sanıyorum.